Merhabalar dostlar. Yeni bir halka arzımız açıklandı geçen Perşembe günü S P K tarafından. Peki arkadaşlar ne kadar verebilir? Oransal nedir? Halka açıklık oranı nedir? Önemli çünkü bunlar, onları da söyleyelim. Şimdi arkadaşlar yeni halka arzının ismi ODINE Solutions diye geçiyor. Sembolü Odin diye yazılıyor. Halka açıklık oranı yüzde kırk, aslında çok e, düşük değil, onu söyleyeyim. Çünkü genelde halka açıklık oranları düşük olanlar biraz hızlı yükseliyor. Bireysele toplam yüzde altmış veriyor ki arkadaşlar o biraz düşük çünkü en son Oba Makarna'da gördük arkadaşlar, buna benzer bir e, bireysele az verilmişti. Ondan sonra Oba Makarna beşinci ve altıncı günde aşağı lambadanak çöktü Cuma günü, biliyorsunuz zaten. Talep toplama tarihi on üç, on dört, on beş Mart, fiyatı otuz lira. Toplam e, halka arz edecek miktar e, ortaklarla beraber kırk dört milyon iki yüz bin, yüzde yirmi beş iskontolu fiyat arkadaşlar şu otuz lira olan. Bireysele kendi içerisinde eşit gözüküyor. Arz büyüklüğü arkadaşlar bir milyon üç yüz yirmi, bir milyar üç yüz yirmi altı milyon, katılım endeksine uygun değil. Gelelim bundan sonra neler olabilir. Şimdi on bir lot, maksimum on bir lot yeter gibi gözüküyor. on bir lotundan daha yüksek gelme olasılığı var çünkü katılım endeksine uygun olmadığı için birçok arkadaş başvurmayacak zaten, bu bir. İkincisi Akbank gördüğüm kadarıyla katılmayacak gibi gözüküyor. Bu da iki. Yani burada büyük ihtimal arkadaşlar on bir lot civarında katılmak yeterli. Bu tabii küsuratlı arkadaşlar, yuvarlanmış bir rakam. Normalde üç yüz otuz lira çıkması lazım ama dokuz lot üç milyon kişi katılırsa dokuz lot arkadaşlar, üç buçuk milyon kişi katılırsa sekiz lot yeterli gibi gözüküyor. Yani garanti kısmında durmak on bir lotla mümkün diye düşünüyorum. Hayırlısı olsun bakalım inşallah. Bol bol tavanlar dileyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.